Değerli izleyenler, sağlıklı ve güçlü yaşam için formüller vermeye devam ediyoruz. Hayat sevgiyle güzel diyoruz ve programımızda yine çok önemli bir köşemiz var biliyorsunuz ki ve çok kıymetli de bir konuğum var. Her hafta cuma günü birlikte olmaya çalışıyoruz kendisiyle. Tabii ki vakti dahilinde, çünkü çok yoğun, uzmanlık alanları çok fazla da olduğu için o kıymetli bilgileri gelip bizlere aktarıyor müsait oldukça. Dolayısıyla koruyucu hekim, sağlık danışmanı, kıymetli uzmanımız Doktor Özlem Öztürk bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tekrar hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Buraya gelmek çok teşekkür ediyorum.
Çok şık görünüyorsunuz bu arada.
Sağ olun. Siz de öylesiniz.
Harikasınız, ışıl ışılsınız. Sizin enerjiniz her zaman hem yüzünüze yansıyor, hem gülüşünüze yansıyor ve bizlere geçiyor efendim. Bu çok önemli.
Çok güzel.
Ne kadar güzel. Bugün aslında sağlığı konuşacağız yine. Nefesi konuşacağız. Bakın değerli izleyenler, bizler her hafta aslında sağlıklı yaşam için formülleri veriyoruz kıymetli hocamla. Ama bugün özellikle dedik ki doğru nefes tekniklerini bir tekrar edelim, üstünden geçelim, vurgulayalım. Çünkü doğru nefes almıyoruz çoğunlukla, değil mi hocam?
Aynen öyle. Doğru nefes almıyoruz. Aslında doğru nefesi bebeklere görerek e, anlayabiliriz. Örneğin bebekleri izlediğiniz zaman bütün vücudunun, hatta dokunun, hissedin, bütün vücudu nefes alır. Bu bizim zaten genetiğimizde. Ama biz stresle, yanlış inançlarla bu özelliğimizi unutmuşuz. Ama tekrar hatırlarsak, nefesimizi bilinçli hale getirirsek bu özelliğimiz tekrar ortaya çıkacaktır. Düşünün, günde normalde on yirmi arasında nefes alıyoruz. Normal fizyolojik olarak. Ya günlükte yirmi bine yakın nefes, bilinçsiz bir şekilde vücudumuz zaten bunu yapıyor. Ama siz bu nefesi bilinçli hale getirdiğinizde vücudunuzun ne kadar bütün sisteminizin oksijenlendiğini düşünebilirsiniz.
Aslında düşünerek de o nefesin kalitesini artırabiliyoruz, değil mi hocam?
Evet.
Bunu geçtiğimiz hafta da konuşmuştuk.
Evet.
Doğru nefes teknikleriyle aslında biz sağlıklı nefes alacağız.
Evet, aynen öyle. Örneğin şöyle düşünebilirsiniz. Strese girdiğimiz zaman daha yüzeysel nefes alırız. Yüzeysel nefes aldığımız zaman bütün sistemimiz oksijenlenmez. Yani karbondioksit miktarımız artmış olur.
E bu ne sağlar? Daha kötü düşünceler ortaya çıkar. Stresimizle baş edemeyiz. Nefesimiz daralır. İçimiz e, daralır. Depresyona gireriz. Hatta organlarımızın da bu e, negatif duygular iç organlarımızda birikir. Örneğin işte depresyon, üzüntü akciğerlerimizde birikir. İşte çok fazla aşırı sinirlilik, aşırı işte kırgınlık e, karaciğerimizde e, birikmeye başlar. Korkularımız, panik ataklarımız böbreklerimizde birikmeye başlar. Yani bütün e, siz zannetmeyin ki duygularımız işte hissediyoruz ve dışarı çıkıyor. Öyle değil. Vücudumuzda o şekilde kalıyor. E peki bunu nasıl biz e, bütün bu duyguları dışarı atabiliriz? Nefesimizle.
Hı hı.
Frekansımızı değiştirerek yapabiliriz. Nefes aslında işte on dokuzuncu yüzyılda işte Bohr denilen bilim adamı zaten bunu ortaya çıkartmış. Şu an biz Bohr tekniğini anestezide de kullanıyoruz. Ya da bunu işte Rus bilim adamı bin dokuz yüz ellilerde bu e, karbondioksit ve oksijen dengesinin hastalıklar üzerindeki etkilerini araştırmış. Yani doğru nefes alarak vücudumuzun oksijenlenmesi sahip olacağımız ya da önlenecek bütün e, kronik hastalıkları da engelleyebilecek potansiyele sahip.
Çok önemli bilgiler verdiniz yine kıymetli hocam. Tabii ki doğru nefes teknikleriyle biz stresi de yönetebiliyoruz aslında, değil mi?
Evet.
Stres yönetimini biz doğru nefes tekniğiyle nasıl sağlarız hocam?
Evet.
Buradan hangi püf noktalarına değinirsiniz?
Evet. Şimdi e, stresi yönetmenin en güzel yöntemi vücudu oksijenlendirmek. Bunun için doğru nefes dediğimiz şey diyafram nefesi. Yani bebeklere de baktığımızda diyaframın çok güzel bir şekilde bütün vücudun açılıp kapandığını görebilirsiniz. Diyafram nefesini oluşturabilmemiz için ne yapabiliriz? En güzel diyafram nefesini hayata geçirmenin ilk temeli yatarak yapın bunu ilk önce. Bu öndeki kasları bu şekilde gevşeterek diyafram nefesi alabilirsiniz. Örneğin sakin, rahat bir şekilde oturarak ya da işte vücudunuzu e, relax yaparak, daha böyle gevşeterek yattıktan sonra nefesinizi alıp karnınız öne doğru çıkacak. Nefes verince karnınız içeri doğru girecek. Hatta biz şu an elimizi işte göbek çevresine koyalım.
Evet. Hı hı.
Nefes alınca karnımız öne doğru çıkacak. Nefes verince karnımız geriye doğru gidecek.
Evet.
Bu şekilde başlangıçta nefes alış ve nefes veriş arasında hiçbir aralık olmayacak. Örneğin nefesi aynen böyle tereyağından kıl çeker kadar yavaş ve uzun olacak şekilde. Yani bu ne demek?
Hmm.
Sinir sistemimiz, çünkü bizim iki sinir sistemimiz var.
Hı hı.
Biri işte bizi korumak için bir sinir sistemi, bir de biri diğeri de vücudumuzu yenilemek için olan. Eğer bu iki şeyi ayarını çok yavaş, o sistemi rahatsız etmeden yaparsak sakinliğe geliyor vücudumuz.
Hı hı.
Onarıcı sisteme geliyor. Özellikle nefes verişin alıştan biraz daha uzun olması fizyolojik olarak, bu fizyolojide böyle, o zaman bu sakinleştirici sinir sistemine geçtiği için vücudun yenilenmesini ortaya çıkarıyor.
Tabii.
Streste ne oluyor? Streste stres hormonu artıyor. Kortizol dediğimiz hormon artıyor. E bu olduğu zaman vücutta kalp atışımız hızlanıyor, sindirimimizle ilgili problem çıkıyor, yediğimiz şeyleri sindiremez oluyoruz, gaz problemleri ortaya çıkıyor, yaşlılık ortaya çıkıyor. Ama siz bu nefesinizle bu sinir sistemini dengelediğinizde o zaman vücudunuzu onarım, onarıma geçiriyorsunuz.
Hı hı. Aslında böyle çok sinirlendiğimiz zaman kendimize hemen şunu söylüyoruz ya, bir sakin ol, derin bir nefes al, uzun bir nefes ve sonra ne yapacaksan yap, kararını ver, söyleyeceğini söyle, değil mi?
Evet. Evet.
Aslında bunu söylüyoruz ama bazen uygulamıyoruz.
Aynen öyle. Aslında e, günlük hayatımıza baktığımız zaman e, ani şoklarda diyafram kasımız çok böyle hassas bir kastır. Ufacık ani bir korkunç bir şeyde, ani heyecanda filan diyafram kası kasılır. O zaman nefesimiz yüzeyelleşir.
Hmm. Hmm.
Hatta strese girdiğimiz zaman nefesimiz yüzeyel olduğu için daha fazla nefes almaya başlarız. yirminin üstünde nefes almaya başlarız.
Hmm.
O sırada oksijen yetmediği için, işte onun için Rus bilim adamı fazla nefes almanın, çok yüzeysel ve fazla nefes almanın astım gibi ya da hipertansiyon gibi hastalıklara neden olduğunu yirmi yıllık yapılan bir araştırmada göstermiş.
Hmm.
Hatta biz e, Malezya'da, Kuala Lumpur'da Yoga Center'da çalışırken e, öğrencilerimize hafta sonu bu nefes tekniklerini öğretirdik. Özellikle astımı olan, hipertansiyonu olan, horlaması olan insanlara bu nefes tekniğiyle ilaçlarının dozunu azaltabiliyorlardı ya da astım atakları azalabiliyordu.
Hmm.
Çok özel bir teknik bu da.
Hmm.
Buruna konsantre olarak işte karbondioksit ve oksijen, o fizyolojik olan şeyi dengeleyerek yapılan bir nefes tekniği bu da. Yani demek istediğim şey, nefes bir bilim dalı.
Hı hı.
Bu zaten on dokuzuncu yüzyıldan beri, hatta e, Hindistan'da işte beş bin yıldır, işte Taoistlerin de kullandığı beş bin yıllık bir e, bilginin ortaya çıkardığı bir şey. Fizyolojik bir bilim dalı. Onun için doğru nefese gelmek ve nefesin, örneğin nefes alışların, nefes verişlerin, hatta nefes aldıktan sonra işte kutu dediğimiz nefesle sinir sisteminin dengelenmesi ya da işte uyumadan önce ne yapmak gerekiyor, nasıl uykuya geçilir? Çünkü birçok insan çok fazla düşündüğü için Çok fazla düşünceden dolayı uyuyamazlar.
Hı hı.
Uyuyamıyorum diyorlar. Orada ne yapmak gerekiyor? Orada da Taoistler her organın Çin'de Taoistler her organın bir duyguyu barındırdığını ve bu duygudan dolayı bunların uyumadan önce bazı frekansları değiştirerek, örneğin nefes verişle değişik sesler çıkararak, hatta şimdi yapabiliriz bunu da.
Hı hı. Evet, e, diğer organların sesi ve duygusu var dediniz aslında.
Evet.
E, hangi sesi çıkardığımızda aslında hangi organa etki ediyor, değil mi?
Evet. Aslında uyumadan önce gerçekten, çünkü uyumadan önce negatif düşünceleriniz ya da duygularınız, siniriniz, kızgınlığınız, kininiz, nefretiniz varsa uyumadan önce onlar sizin derin uykuya geçmenizi engeller, bir de kabus görürsünüz.
Hepsi aklımıza geliyor. Evet.
Sürekli uyanmaya başlarsınız, gece uykularınız bölünür. Ertesi günde o sinir, e, vücudunuzdaki o e, şeyi ertesi güne de taşımış olursunuz. Taoistler der ki uyumadan önce örneğin işte kalbinizi rahatlatın. Diyelim ki kalbimiz neyi tutar? Kıskançlığı tutar, sevgisizliği tutar, işte değersizliği tutar.
Hı hı.
Bunu gitmek için ha diye bir ses.
Hmm. Tekrar eder misiniz?
Ha, ha.
Ha diye bir ses.
Örneğin depresyonu olan, üzüntüsü olan, üzüntü hepsi akciğerlerde birikir. Eğer bu tür duygularınız varsa, çok üzgünseniz, depresyonunuz varsa nefes verişinizi ilk önce derin nefes alın,
Hmm. Derin nefes aldıktan sonra bu sesleri çıkartıyoruz, değil mi?
sesini çıkartabilirsiniz. Yani bunu yaptığınız zaman dokuz defa yapın. Yani her birini ha sesini dokuz defa yapın.
Şimdi akciğerlerle ilgili olan kısmı tekrar edelim mi kıymetli hocam?
Evet. Depresyonda, üzgünlükte, değersizlikte özellikle kritik yapar insanlar kendileriyle ilgili.
Üzgünlük varsa.
Onların hepsi akciğerlerde birikir.
Hı hı.
Kendinizi böyle göğsünüzün sıkıştığını hisseder, ay nefes alamıyorum dersiniz.
Evet.
O zaman derin nefes aldıktan sonra
Hmm.
nefesinizi bitirinceye kadar ne kadar uzun olursa o yenileyici sinir sistemine geçersiniz. O dokuz defa şey yapın.
Dokuz defa. Neden dokuz defa?
Bence şöyle, bunların özel hepsinin işte sinir sistemine uyarması için gerekli olan süreçler bunlar aslında.
Var mı özel bir sebebi? Hmm.
Hepsinin fizyolojik etkileri var. üç, altı, dokuz gibi şeyler var. Onun için hani dokuz defa yaptığınız zaman da sinir sisteminizin sakinleştiğini görürsünüz. İçinizin rahatladığı ya da akciğerlerinizin genişlediğini hissedersiniz. Ben şöyle ayırdım bu sesleri. Örneğin üst tarafta has. Örneğin kalbiniz için ha.
Hmm. Kodladınız o şekilde.
Evet, o şekilde kodladım ki öğrencilerime öğretirken çok daha kolay oluyor.
Haz. Hı hı.
Ha, Kalpte, akciğerlerde de s sesi. Alt bölgemizde örneğin çok fazla düşünüyoruz, işte çok düşünce çok fazla oluşmaya başladığı zaman sinir sistemiyle ya özellikle bağırsaklarla ilgili problemler ortaya çıkar.
Hı hı. Hı hı.
Yediğimiz şeyler midemizde duracağı için stres hormonundan dolayı bu sefer midemiz şişer, gaz artar, kabızlık ortaya çıkar, çalışmaz. E, Buraya da diye bir ses. Yani örneğin çok fazla düşünen bir insanı düşünün, dediğimiz zamanlar olur değil mi? Artık yeter bu düşünceyle artık hiçbir yere gidemiyorum dediğiniz zaman doğal olarak biz çıkartıyoruz aslında bu sesi.
Hı hı.
Ya da işte çok sinirlendiğimiz zaman, çok kırılgan olduğumuz zaman bazen ufacık şeyden kırılırız. Bunların hepsi bu duygularda bu sefer karaciğerimizde birikiyor.
Hı.
Bunu şey yapmak için aynen bir çocuğa çok sinirli, çok böyle aynı çocuğa deriz ya, şşş, şşş. Yani alt bölgedeki sesi kodlayacak olursak şşş, hu sesi işte midemiz için, ş sesi de karaciğerimiz için.
Hı hı. O zaman üst bölge için has, alt bölge için huş sesi.
Has, alt bölgemiz için huş, huş sesi. Yani bunu dokuz defa kendinize tekrarlayın bu sesleri. Böyle sakin bir nefes aldıktan sonra her bir ses için H, S, Hu, Ş sesini dokuz defa tekrarlarsanız zaten sinir sistemi sakinleşeceği için kendinizi çok güzel derin bir uykuya hazırlamış olursunuz.
Derin bir nefes aldıktan sonra.
E, en önemlisi de böbreklerimiz.
Evet.
Böbreklerimiz korkuyu, panik atağı, özellikle panik atağınız varsa, korkunuz varsa, travmalarınız varsa o zaman da çu,
Hmm. Hı hı. Çu.
aynen tren geçiyormuş gibi çu, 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 çu.
Hmm.
Bu sesi, bu sesi yapın. O zaman korkularınız böyle rahat, sinir sisteminiz yenilenmiş şekilde, derin, dingin bir şekilde uykuya dalın.
Dingin bir şekilde uykuya dalacağız. Gerçekten çok önemli bilgilerdi ve ben de bugün ilk defa sizlerden bu bilgileri öğrenmiş oldum.
Evet.
E, diyoruz ya aslında Hayat Sevgi'yle Güzel programında uzman konuklarımızla birlikte yaşama dair çok önemli noktalara değiniyoruz.
Evet.
Gerçekten çok güzel açıkladınız. O zaman şöyle yapalım mı kıymetli hocam? Bir özet geçelim mi? Özellikle uykuya dalmadan önce diyor ki kıymetli hocam, eğer rahat bir uyku uyumak istiyorsanız, ki çünkü uyku çok önemlidir yine, doğru nefes teknikleriyle aslında organlarımıza belli sesleri gönderirsek aslında o stresi de yönetmiş oluruz, sakinleşmiş oluruz. O halde ne yapalım hocam? Sizlerle birlikte tekrar baştan alalım mı?
Evet.
Özellikle akciğerden ya da kalpten mi başlayalım önce?
Özellikle, özellik kalpten başlayalım, orta bölgede olduğu için. Kalpteki e, duyguları tamamen dışarı atmak için ha sesini çıkartalım.
Hı hı.
İşte akciğerlerimizdeki üzüntü olsun, e, kırılganlık olsun, depresyon olsun, onlar için s sesini çıkartalım. Yani bu nefesin tamamen nefes verirken sonuna kadar götürülmesi, uzatarak yapılmalı.
Hı hı.
Ondan sonra midemizle ilgili işte çok fazla düşüncelerimiz falan varsa, hayatı sindiremiyorsak, artık yeter artık dediğimiz zamanlarda ha sesini çıkartalım. İşte çok sinirliysek, kırılgansak burada da şş sesini çıkartabiliriz. Ve böbreklerimizde korkularınız varsa, panik atağınız varsa onun içinde aynen trenin çıkardığı ses gibi çu sesini çıkartalım.
Dolayısıyla aslında diyoruz ki nefes egzersizleri uyku kalitesini de arttırıyor.
Arttırıyor. Evet.
Uyku düzeni, kalitesi çok önemli.
Aynen.
Bunu da doğru nefes teknikleriyle yönetebiliriz diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ne kadar kıymetli gerçekten. Tabii ki doğru nefesin sinir sistemi üzerinde de çok önemli bir etkisi var.
Çok.
Biraz da bu noktaya değinelim mi hocam?
Aha, aha. Sinir sistemi, örneğin çok işte yüzeysel nefes aldığımızda oksijen miktarı yeteri kadar olmadığı için karbondioksit miktarı arttığından dolayı o zaman böyle koşuşturma sinir sistemi dediğimiz sürekli böyle kavga haline gelen sinir sistemimiz aktive olduğu için stres hormonu arttığından dolayı o zaman bütün vücudumuzda damarlarımızdan tutun bütün iç organlarımızda hasara neden olacak sinir sistemi aktive olur.
Hı hı.
Eğer siz derin nefes alabiliyorsanız, doğru nefes alıp diyafram nefesini alabiliyorsanız o zaman yenileyici sinir sisteminin içerisine giriyorsunuzdur. Ve bu da bütün vücudunuzu yenileyecek bir sistem içerisinde olursunuz o zaman. Onun için derin nefesini alması, örneğin şöyle kodlayalım. dört saniyede nefesinizi alın, sekiz saniyede de nefesinizi verin.
Hı hı.
Yani bunu iki dakika yaptığınız zaman sinir sistemi zaten dengelenir.
Evet.
Diyelim ki çok sinirlisiniz. Artık hiçbir şey gözünüz görmüyor. Eğer nefes tekniğini hatırlarsanız hiç kimse de görmez. Bir kenara oturun. Nefesinize konsantre olun. Sadece burnunuza konsantre olun. Burnunuza dört nefes alın, sekiz nefes tereyağından böyle kıl çeker gibi sekiz nefes olarak verin.
Hmm.
iki dakikada sinir sisteminiz sakinleşir. Bir şeye karar vermeden önce yapın bunu. Aynı şekilde. Doğru karar verip vermediğinizden emin değilseniz lütfen ilk önce sisteminizi oksijenlendirin. Sinir sisteminiz, yenileyecek sinir sisteminiz.
Hı hı.
Çünkü bu sinir sistemi aynı zamanda beyin dalgalarını etkiliyor. Çok aktif beyin dalgalarından daha sakin, yenileyici beyin dalgalarına geliyor. Alfa, teta dalgalarına geliyor. Bu şekilde fizyolojinizi nefesle, bu kadar basit bir yöntemle kontrol edebilirsiniz. Vücudunuzu kontrol altında tutabilirsiniz.
Kesinlikle verdiğiniz bilgiler diyorum ya hocam, aslında biz doğru nefesten hep bahsediyoruz. İşte bir nefes alalım, doğru nefes alalım diyoruz ama bu teknikleri bilmemiz önemli.
Evet.
Çok e, önemli bilgiler verdiniz yine. E, doğru nefes tekniğiyle birlikte aslında bizler biraz da anda kalmayı konuşalım mı hocam?
Evet.
E, bir nefes alıp derin bir nefeste anda kalmak aslında nedir?
Şimdi anda kalabilmeniz için bütün vücudunuzu ve hislerinizin o anda ne hissettiğinizi sormanız lazım. Örneğin sürekli düşünüyorsanız, kafanız vücudunuzun dışındaysa, örneğin şu an benimle konuşurken işte bir sonraki çekiminizi düşünüyor olabilirsiniz. Onu değil de siz kulağınızla beni dinliyor, gözünüzle beni görüyor. Ne hissediyorsunuz ben konuşurken?
Hmm.
Elinizde sıcaklık mı, soğukluk mu hissediyorsunuz? Yani beş duyumuz boşuna verilmemiş bize.
Kesinlikle.
Eğer siz o beş duyuyu ne yaparsanız yapın, o anda o duyguları yaşayabiliyorsanız anda kalıyorsunuz zaten.
Hı hı.
Ve o sırada ekstra bir düşünce gelmez.
Aslında duyguları tam anlamıyla yaşamak da diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Duyguları tamamen böyle hislerinizi, içinizdekini, gerçeği görüyorsunuz. Siz o anda ne hissediyorsunuz? Nasılsınız? Zaten beyin düşüncelerle kalbiniz uyum içinde olduğu zaman bu uyumu da nefes sağlıyor zaten.
Doğru.
Siz bu uyumun içerisinde o zaman anda kalabiliyorsunuz. Düşünceleriniz dışarıdaysa siz evin dışındasınız, içeriye girmiyorsunuz.
Hı hı.
Örneğin anahtarınızı evin içinde düşürdünüz ama evinizin ışığı yok. Siz gidip anahtarınızı evin dışında arıyorsunuz. Onun gibi düşünün.
Hı hı.
Ama anahtar evin içinde düşmüş. Onun için her şeyi içimizde bakarak, yani beş duyumuzu kullanarak siz anda kalabilirsiniz zaten.
Hı hı. Kıymetli hocam, ağzınıza sağlık. Zaman sizinle yine su gibi aktı geçti. Son olarak özellikle nefesle ilgili eklemek istedikleriniz varsa program bitmeden almak isterim sizlerden.
Evet, doğru nefes alırsınız. Doğru nefes tabii daha sonra eğer ilgi olursa doğru nefesleri, diyafram nefesi nasıl alınır ve neden bu şekilde olmalı? Siz doğru nefes aldığınızda beyin dalgalarınızı değiştirirsiniz.
Hı hı.
Stresiniz azalır. Alzheimer olan, çünkü oksijen çok fazla geleceği için Alzheimer'la ilgili beyin hücrelerinin birleşimini sağlayacağınız için Alzheimer riskinizi azaltırsınız. Gözünüzde daha iyi görme şansınız olur çünkü oksijeni arttırıyorsunuz.
Hı hı.
Kalbinizle ilgili işte e, diyafram nefesi aldığınızda kalbinizin açılma kapasitesi artacağı için tansiyonunuz çok yüksekse, ataklarınız oluyorsa tansiyon ataklarınız düşer. Akciğer kapasitesi artacağı için bütün sisteminizi oksijenlendirip daha genç kalırsınız.
Oksijen olması için. Daha fazla oksijen, bir kilo vermek istiyorsanız yağ yakımı için mutlaka oksijen lazım.
Kesinlikle.
Oksijen olmayan yerde yağı yakamazsınız. Bir şeyi ateşleyemezsiniz.
Çok doğru.
Metabolizmanızı hızlandıramazsınız. Bunun da değişik nefes teknikleri var metabolizmayı hızlandırmak için. Ya da işte nefes aldıktan sonra özellikle Hindistan'da bunu çok yapıyorduk. Yemeği, öğlen yemeğini yedikten sonra bir yarım saatlik nefes çalışmamız olurdu.
Hmm.
Bu da sindirimi sağlayan nefes tekniği dediğimiz. Yemeği yedikten sonra uzanıyorsunuz. Değişik nefes tekniğiyle e, sindirimi sağlayacak nefesle siz sindiriminizi sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Bağırsaklarla ilgili sorunlarınız kalmaz. Çünkü bütün vücudunuzu e, oksijenlendirdiğiniz için. Eğer ağrılarınız varsa onarıcı sinir sistemi aktive olduğu için ağrılarınız azalır. Eklemlerinizde probleminiz varsa eklemler, eklemin sertliği azalır. Çünkü oksijen girecek oraya. Yani doğru nefes tekniği. Zaten biz bunu biliyoruz, vücudumuz biliyor. Sadece hatırlatacağız kendimize.
Kesinlikle öyle.
Bilincimizi oraya getireceğiz ve herkesi davet ediyorum. Lütfen hatırlayalım. Nefesimizi hatırlayalım. Zaten yapıyoruz biz bunu. Ama bilinçsiz olmasın, bilinçle olsun.
Harikasınız hocam. Ağzınıza sağlık. O kadar güzel aktardınız ki bilmediğimiz birçok şeyi de sizlerin sayesinde öğrenmiş olduk. Çok teşekkür ediyorum ben bu güzel sohbet için sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bizler yine bugün kıymetli uzmanlarımla birlikte aslında çok önemli konulara değindik ve tabii ki pazartesi saat onda yine karşınızda olacağız efendim, ama bu hafta özellikle atamızı anarak başlamıştık. Pazartesi günü on Kasım'da ve hemen yanı başımda atamızı görüyorsunuz. O bu hafta hep bizimle birlikteydi. Hep kalbimizde zaten, hep bizlerle birlikte ışığıyla aydınlatıyor.
Evet, evet.
O yüzden bir kere daha anmadan geçemeyeceğim efendim. Şimdilik sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.